Kanka burada bir şey olursa çekilme şansım olsun bir tane.
Yok öyle çekilme mekilme kanka.
Yok zaten
Yok zaten kanka. Yanlış anlama da yani.
Bana da önceden mavi açtı Evrim. Kanka falan yok ya öyle şey.
<laughs> Önce içine çekiyor değil mi kanka?
İki tane mavi açtı bana, sonra pembeyi çıkarttı.
Best of 5 mi yapıyoruz bu arada?
Önemli olan bu arada anahtar değildir arkadaşlar. Kasadır.
Cancım, Odayrus, Layaksınır, Beko, Oğuzkan hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle beşli beşli okuyorum. Kusura bakmayın, çok abone geliyor bugün. Ay,
Ay! Siktir lan çocuk. Cantu abi sen yine bir şekilde 400'e tamamlamaya mı çalışıyorsun?
Niye böyle şaklaban hareketler yapıyorsun, hemen götün kalktı.
Hemen kalktı kanka, evet.
Şimdi bir koyacak pembeyi, Evrim ağlayarak gidecek buradan.
Hayır lan yok daha neler ya. <clears throat> Bir tane açtı oğlum bugün bu adam, bir daha açmaz.
Kanka anahtar önemli değil, bunu sen de biliyorsun. Yapma ya şov. Şov yapma abi.
İzle.
Hayır.
Hayır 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 hayır. Bakın ha, Instagram'daki arkadaşlar. Hem bu eldiveni çıkarttım hem 122 abone kazandım. İddiaya eldivenle cevap verdim. Hayır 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 hayır. Seni gidi salak, bugün ben kaybetmem demedim mi sana? Sana bugün kaybetmem demedim mi?
Dedim adam pembe aç dedim amına koyayım.
Eldiven de çok güzelmiş amına koyayım.
Aç şunu aç.
Ay. Ben açmayayım diğer kasaları.
Bir zahmet amına koyayım.
Kanka sen aboneliği
Bir zahmet ya.
Aboneliklerimi at hemen, aboneliklerimi istiyorum.
122 tane oğlum, 1220 lira amına Kanka,
Sizin için eldiven çıkartıp bak bu eldiven de şimdi para edecek. Oğlum bir şey diyeceğim.
bardak falan
Bayağı iyi bu.
Ya abi ne bunun modeli?
Ne? Melih bakacağım.
Modeli ne?
Bakacağım. Yani faktör ev değil galiba ama çok tatlı değil mi be?
Nasıl değil lan? Nasıl değil ya?
Oy.
Aynen bir tık aşınmış.
Bak nasıl biliyorum ama bak.
Bakışın çok iyiydi. Buraya ezici bir bakış attım böyle.
Bakışı falan Belliydi abi, sezdim yani.
Sinek gibi baktım buraya.
Sana önemli olan kasa değil, anahtar değil kasa falan diyor böyle.
Evrim bir bok böceğiymiş gibi baktım böyle.
Faktör değil ya.
Değil.
Değil mi?
Arkadaşlar içi mavi.
Görevde kullanılmış oğlum ya, savaş görmüş de değil.
Ya abi fiyatını söylüyorum.
Söyle bakalım.
3,5.
3,5.
Allah bereket versin.
Evet.
1200 devrimden.
Gerçekten yakışık almadı ya.
Yani. Bozdu. Bozdu.
Steam bozuldu.
Batu kardeşini nasıl hemen düze çıkarttı seni.
Telefon kimin lan?
Benim kanka.
Vallahi Batu eyvallah. Sapla yapıştır. Nerede o aslan parçası Düzceli gitti herhalde.
Sen nesin bugün ya?
Ağlayarak gitti.
Sen bugün nesin ya?
Abonelerimi atar mısın çete kardeşim?
Atıyorum.
Eğrime bir geçmiş olsun alırım arkadaşlar.
Bir de ben mi girsem Can
Kanka manyak mısın? Girmeyin iddiaya falan.
Bir de ben mi gireyim iddiaya, ne yapalım?
Ben bugün yok edeceğim. Çünkü 2-3 gün arda arda çok kötü yok oldum.
Benim bütçem 20 abone yeter abi.
Oğlum.
Girelim dersen hemen girelim.
Oğlum bir çığlıklar geldi.
Girme iddiaya ha.
Bir çığlıklar geldi. Yok ben girmem. Ben o
Girme lan.
Ya.
çığlıktan sonra girmem. Ne çıktı?
Aynen aynen.
Kanka çıkana bak.
Ananın.
Kanka.
Annemi karıştırma, annem orada. Direkt hızlı uzun bacaklarıyla böyle üçlü üç merdivenleri tırmanarak gitti.
Evet ses geldi. Evet. Pat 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 gitti yani.
Bana bir tane çok kötü bakış attı. Gerizekalı dedim ya. Döndü çok kötü bir bakış attı bana.
Oğlum ay.
O andaki tepkimi bir izlemek istiyorum abi ya. Çok tatlıydı.
Açmadı gerisini bu arada. İlk defa yiğitlik yapıldı bizim evde.
Kanka
Evrim açmadı mı?
<laughs> Açmadı kanka.
ilk defa TKT
Helal olsun sana.
İlk defa harbi
tarihinde
Açmadım kanka, neyi açayım amına koyayım?
ben.
Aç.
mallık olacaktı açsaydı zaten.
Evrim abi şu anda bir tane daha çıksa
Abi Allah kahretmesin.
Bir şey diyeceğim.
ağlamaz mısın Gökhan?
Bir yayın ikinci eldivenimiz yok mu ya?
O sigara ne tatlı geliyordur şu an var ya.
Ağlarım.
İki tane yakacaktım da abartı olmasın diye kanka. Ya bak yayına başladım.
Ben dedim ki ulan Can abiye bak.
3500 TL artı 122 abone geliyor şimdi chat'e.
Sen hem direne hem Evrim böyle çatır çutur yaptın değil mi? Uf.
Yani bak bir de Diren'den 280 abone kazandım aslında.
Geç sıraya istiyorsan amına koyayım. Ne emdire ne evrimi İbne arkadaş değil miyiz biz?
Borcum vardı. Şu an ben aslında 402 abone kazandım.
Dediği laflara bak.
Artı 3500 liralık eldiven.
Artı bir 10 yayında kasa açacağız. <laughs> Bedavaya.
Çok tatlıymış lan böyle pofuduk pofuduk. Hani o deriler var böyle yanında.
Ya satarız abi. Hiç öyle düşünme.
Hay kullanacağım ya.
Harbi mi?
Kullanacağım.
<laughs> Kullanacağım işte.
Bana ne? Bunun değeri düşmüyor ki.
Geldi klip.
Bakıyorum arkadaşlar, bir saniye şunu izlemem lazım.
Abi Allah aşkına ya.
Yani sicilimi göstereyim şöyle size. Bir dakika, kamerayı bir alacağım aşağıya.
Evrimin rezilliğini bir göster abi.
Arkadaşlar selam verdim, yayın açtım. Şu bir. Buradan şöyle 280 abone buradan.
Niye böyle oldu ya peki?
<laughs>
Buradan 122 abone artı 3.5.
Mor falan da değil yani.
Buna da işte Cantu şansı derler.
Direkt birinde pembe diğerinde eldiven lan.
Yani
Biri mor biri sarı amına.
ben şimdi ikinci sarıyı da çıkartacağım bugün ve konu kapanacak.
Biri pembe biri sarı pardon ne mor.
Ha, o yüzden dedim.
Bir daha da böyle bir gün yaşayamayacağız hiç.
Sen bugün daha sen de iddiaya girme bu arada.
Var ya yayından önce yemin ediyorum modlarla dedim başlığa ne yazalım, bildirime ne yazalım falan. Eldiveni alıyoruz yaz gelecekler dediler ya bana Berkaylar.
İkinci sırada gelecek falan diyorlar. Baksana arda arda.
İkinci sırada gelecek gibi geliyor bana.
Oo inanıyorlar.
Kanka çok erken çıktı. Daha çok kasamız var.
Ben girmem daha iddiaya. Çıkaracaksan Alp'e çıkar ikinci sarıyı.
Sıra Alp'te ya. İddiaya girme sırası sende kardeşim.
Ben yokum abi.
Yok canım, siz modlar fight atarsınız şimdi Can Kerem.
Hey Lane geldi geldi adam geldi diyor dördüncü ay kendini adam diye reklam yapmış orada. Hoş geldin bro.
Bak dalgana eriyim.
Ah, bugün gelir, bugün çok şanslıyız.
Sen kesme atıp gittin de.
İşte bak böyle hızlı akan bir subchat istiyorum sürekli.
Evet.
Bundan sonra böyle bir subchat istiyorum beyler.
Şu an tepki veremiyorum.
Bolca muhabbet, hepsini okumaya çalışacağım. Vallahi bilmiyorum şu an değişik duygular içindeyim ya. Çay var mı ya Kerem? Sana zahmet.
Var reis.
Vallahi bir tane.
Gönder bardağı hemen.
Koy koy.
Oh şöyle.
Oh.
Cay var canım.
Önce evrimin amına koydum sonra bir çay koydum.
Yo yo ya eksik söyledin. Önce direnin amına koydum. Sonra evrimin amına koydum.
Oo.
Sonra da bıçak. Eldivene bıçak diyorum.
120 lira aga. Sat bence bıçağı da abonelik hediye edersin çatıma.
Yani şurada da 350 abonelik yatıyor öyle söyleyeyim şimdi içinde.
Alp abi hazır abi, sıraya geçti bak.
Gene vardır herhalde 1000 lira 2000 lira bir şey.
Oturdu yanına direkt.
Evet Alp sen de geldin sıraya kardeşim. Şimdi şunu söyleyeyim istatistiksel olarak. İkisini yapma ihtimalim %25 yani iki kere yenme ihtimalim. Şimdi seni de yenersem %12,5'a yani 8'de 1'e düşecek.
Abi.
Dolayısıyla senin beni yenme ihtimalin daha yüksek. Aslında şanslarımız %50 ama bu kuantum gibi bir şey.
Tamam şimdi kardeşim falan diyorsun. Biz kapışmamıza gerek var mı? Sen kötüleri yenmişsin zaten.
Gerçek oyuncu mu geldi diyorsun şimdi buraya?
Gerçek oyuncu sen zaten Nasıl yani?
Neyin var senin? Araban hariç.
Yok hiçbir şeyim işte. Düşün yani. Yok ki bir şirketiniz.
Ya bırak şimdi.
Hı?
Geçen yayın 200-300 abone geldi diyordun. Neyine girelim?
Abi lava gidip geliyorum.
Bir şeyine girelim. CSGO eşyan var mı?
Tamam canım, kazandığımı sana mı vereyim? Ne olsun istiyorsun?
CSGO eşyan var mı? Kanka ama iki katına da çıkabilir.
<laughs> Adama bak ya, yayında 1000 abone geliyor. <laughs> Neden abonesi?
CSGO eşyalarına göz.
Adama bak.
Melih Alp mi yener ben? Bence. Bu arada Melih de prediction kazanmış oldu. 250K'da ok atladı oradan.
Abi.
Oy.
Ben bilmiyorum.
Baksana.
Çok yazdır abi ben.
Chat'e akışını göremiyorum abone gelmesinden.
Evet çok yendin diyor. Akıllı işte benim kardeşim. Bak gaza gelip yok olmaz. Basma bir daha Melih.
Tamam gel Tekirdağ plaka 59 abonesine.
59 abone uyar bana. Hadi Evrim nerede abonelerimiz kardeşim?
Çok ama ya 59 590 lira yapıyor
Şu ben bir tek...
Ya kankacım ya.
ya.
Ayarlıyorum ya.
Bir sıkışıklık varsa bir IBAN yolla bana.
Emirhan klip çekmeye gitti galiba. Abi getirdi.
Ha, klip mi geliyor?
Ya Batuhan.
Ne kaçırmışım dur bakayım.
Bu arada ilk önce abi onu değil de chat'e bir tane daha attım. İstersen bunu izlet.
Tamam abi. Devam mı?
Çünkü burada da yine bir öngörüde bulun. Yok, bunda bir prediction bulunuyorsun abi sen de.
Ha tamam izletelim. Yani çok en sevdiğim anlara geldik şu anda. Ne yapalım?
Sonrasında benimki tabii.
<clears throat> Çünkü o eldiveni bugün alacağız diye alınmış klip. Bak bunlar hep epik anlar arkadaşlar. 10 yayında bir olur.
Brew moment dediğimiz.
Böyle tıkla istersen.
Ya senin için bu ruh moment.
Evet.
Buraya bir tıklasana.
Cantu Evrim'e söyle direkt Direncan'a göndersin aboneleri diyor. Hayır size gelecek. Benim izleyicilerime gelecek o 122 abone. Ben Diren'e atarım bugün. Siz abonemiz bol olsun kanalda. Ne yapalım? Bir kasa açma serüvenine başlayalım derim ben şu anda.
Aga işe bak ya.
Çünkü o eldiveni bugün alacağız. Bak net konuşuyorum mesela. Net Marble. Melih sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Evet bu eldiveni bugün alacağız demişiz. Sonra o işte Evrim'in götünün kalkıklığı bak. Yüzündeki şeye bak böyle.
Ne çıkardı Evrim?
Yeşil saçlarıyla yarısı siyah,
Mor çıkardı abi, mor.
Mor.
üçte biri yeşil.
Ha.
Bir de fakir moru. Pembe de değil. <laughs> Fakir moru çıkararak o götü kalktı öyle.
Bakalım.
Yapma ya şov. Şov yapma abi.
İzle.
Hayır.
Ne koyayım var ya, millet bana ne kadar sövüyorsa o Instagram'da orada burada haklılar abi. Ben sana bir şey söyleyeyim yani. <laughs> Düşünsene mesela babaannenler gelmiş hoparlörden sen de izliyorsun yayını bir anda böyle bir şey ya da
İnşallah
Abi
telefonda geziyorsun böyle bayramda, tamam mı?
gelebilir diyelim.
Instagram'da tatlı tatlı geziyorsun böyle, böyle bir şey çıkıyor. Vallahi haklılar yani, bir şey diyemiyorum.
şu surata bak Evrim'in, bak bak.
<laughs> Şunu var ya, bunu şey yapsanıza OFK, şurayı kes yavrum.
Kaçmaya gideceksen Kerem çıkıyor baksana.
Bunu şeye koy kanka, çete koy çete.
Cantar.
Emot yap bunu.
Cantar.
Efendim.
Evrim'in pasif agresif tekmesini gördün mü sandalyeye?
Bir izleyeceğim dur. Kanka sesi kısıp.
Oturdun sandalyeye.
Yapma ya şov.
Çok fena bir tekme atıyor.
Şov yapma abi.
İzle.
Hayır.
<laughs> Evrimin gözüne bak. Evrimin gözünü görmeniz lazım.
Scream gibi olmuş Evrim'in
Kanka.
Allah
ağza bak.
Oğlum ağza bak.
kahretsin.
Oo. Scream gibi olmuş lan.
Evrimin ağzı var ya. Şu yatay olan ağız.
İkisinin de kafası 20 santim büyümüş.
Bunu yana çevir böyle. Dikey şöyle bir ağız olmuş böyle. Oo. Ben bile yapamıyorum isteyince öyle. <laughs>
İkinizin de kafası uzamış. Çeneyi nasıl indirdiyseniz aşağı.
Harbiden yazıklar olsun ya.
Can da aynı amına koyayım.
Bir dakika biraz daha. Bak ilk tepkiyi veren benim
<laughs>
Ne var abi, neye gülüyorsun bu kadar ya?
kanka. Diren tırnaklarını mırnaklarını yiyor. Sakalıyla oynuyor. Can elini arkaya böyle bağlamış aga gibi.
Bak hepinizin ağzı aynı oluyor bak şimdi.
Aga gibi.
<laughs> Karnı vardı.
Kaşlara bak. İnanmışsın burada.
Hayır, inanç hep var bende burada. Bak başından beri var bak. Bak <laughs> senin sikeceğim bakış mesela bu evrime böyle.
Şov yapma abi.
Şov yapma diyor.
Hayır.
Bak geliyor burada.
Kaş kalktı.
Bak moru görünce bir şey oldu.
Kaş kalktı.
Tabii.
Bir orada irkildi.
Şey yapsan 0.25 ile yapsana abi.
Aha.
Cana bak cana bak. Evrim de aynı.
Diren daha farkında değil olayın.
<laughs> Yakaladık evrimin o yüzünü.
<laughs> Çok iyi oğlum ya.
Joker gibi olmuş.
Kerem almış evrim. <laughs> Kerem'in yüzündeki mutluluk.
Evrim'i kaçacak tutuyor Evrim orada.
İyi ki kamerayı büyütmüşüm ya. Osman bunları koy yavrum. Reis'le atamadığımız bazukaları değil.
Oğlum tekme falan atıyor şurada.
<laughs> Bak bak yalandan nasıl vuruyor şeyde.
Tam pasif agresif bir tekme
Sandalye
Evet evet.
ya.
Bak bak. Dur burayı 25x yapabiliyoruz mu? Sandalye de hemen devrilmemiş bak. Bir süre kayarak gidiyor sandalyede.
Yürümüş sandalye.
<laughs> Sandalye yürümüş nasıl vurduysa. Bak bak.
<laughs>
Çok şükür bu sahnede
Yürüyerek
Vurdum
yokmuşum. Ben şu an onu kramp getirdim.
açılmış.
Niye lan?
<laughs> Baksana oğlum.
Çok iyi vurdum.
Kayıyor bak sandalye yerde.
Abi ilk sevinç anını 0.25 izlesek mi bir? Orayı çok merak ediyorum.
Sevinç anı mı?
Ya kardeş sen sevilmek için Cantu'ya sarılsana. Beni ne tutuyorsun amına koyayım?
Seni düşme diye tutuyorlar.
Ben zaten düşmüşüm orada, yerlerde sürünüyorum.
İlk tepki benden bak. İkinci evrimden. Evrimin bak bak. Evrim sadece evrime bakın şurada. <laughs> Dehşet içerisinde kanka.
Yarra yedik.
Kanka ama harbiden öyle zor ya yani.
Kanka. Ben bunu yemin ediyorum WhatsApp'a gif yapacağım.
Zor be kanka.
Şaşırdığım olaylara seni kullanacağım ondan sonra bu yüz ifadesini.
Ben de debeliyorum. Ne oldu lan?
Göbeği falan da açılmış, kıyamam.
Yapalım dersek.
Direkt mağdur olmuş eldiven geldiği gibi. Benden Selda Bağcan pozu böyle. <laughs>
Kerem ne yapıyorsun oğlum?
Kerem ne yapıyorlar?